İstanbul Ermeni Katolik Kiliselerinde Surp Krikor Lusavoriç'in Kemiklerinin Bulunması Yortusu münasebetiyle ayinler düzenlendi. Salgın nedeniyle cemaate kapalı olarak gerçekleştirilen ayin, Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nin sosyal medya sayfalarından canlı yayınla paylaşıldı.
İstanbul Ermeni Katolik Kiliselerinde Surp Krikor Lusavoriç'in Kemiklerinin Bulunması Yortusu münasebetiyle ayinler düzenlendi. Ortaköy Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde Başepiskopos Levon Zekiyan riyasetinde yapılan ayinde Başrahip Vartan Kazancıyan, Der Haygaram Çekiç, Başdiyakon Hagop Minasyan, Gisasargavak Jan Acemoğlu ve tıbirler de görev aldılar. Yapılan ayin sırasında Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Korosu, Şef Zaven Agay yönetiminde ilahiler seslendirdi. Salgın nedeniyle cemaate kapalı olarak gerçekleştirilen ayin, Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nin sosyal medya sayfalarından canlı yayınla paylaşıldı.